Sevgili Sebil İyi Fikir kanalından izleyenleri, bugün sizlere böyle güzel bir iğne oyası örneği göstermeye çalışacağım. Küçük bir kelebek örneği. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Önce şu aradakileri yapacağız. Evet, şuraya ben 5 tane yapıyorum. Siz istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. 3 tane yapmıştım ben. 2 tane daha yapacağım. Burayı bir yapayım. Burada çünkü düğüm vardı. Aynı yere battım. İçine batıyorum. Buralar geri dönüp de yapabilirsiniz isterseniz. Tekrar aynı yere batıyorum. Şimdi yanındaki zürafama batıyorum. Bir tane daha batıyorum ben. İkinci battığım zürafanın deliğine tekrar batıyorum. Aynı yere tekrar. 2, 4, 5 tane oldu. Bunlar biraz küçük oldu. Şimdi buraya 5 tane zürafa öyle batıyorum, yine zürafa yaparak 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şimdi şöyle ikili yapacağız. Onun için bu sefer biraz yine yandaki zürafaya batıyorum ama biraz büyük tutuyorum burayı. Şunu birazcık büyük tutuyorum. Geri dönüyorum. Şimdi iki tane buraya pırpır yapacağız. Tekrar aynı yere batıyorum.
Bunu şurada bitiriyorum dibinde. Şöyle bir iki tane yapıp bırakayım bunu. Şöyle. Yine buraya da 5 tane zürafaya batacağım. 2. Neyse çıkarayım artık onu. Evet, şimdi şurayı yapacağız. İsterseniz bu başları ikişer dolayarak yapabilirsiniz. Şöyle. Yandaki pırpıra geçiyoruz. Bunu biraz böyle ayarlayın. Şöyle yapıyorum. Dediğim gibi buraları geri dönüp yapabilirsiniz. Yani şöyle böyle döndürerek de yapabilirsiniz. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4 tane pırpır yapacağım. 1, 2, 3. Şöyle pırpırlarımızı da sıkıştıralım yan yana. 3, şöyle 4. Evet, şimdi şöyle biraz boşluk bırakıyorum. Şöyle bakın. Burada hafif küçük bir delik oluştu. Şimdi buraya yapacağım 4 tane pırpırımı. Evet, şimdi 4 tane pırpır yapacağım. Evet, pırpırlarımızı bitirdik. Şimdi başa batıyorum. Ben biraz küçük iğnelerle yapıyorum. Evet, şöyle uçlarına. Şöyle bakın küçük bir şey oluyor.
Buraya da yapınca 3 tane olacak oradan. Evet, şimdi geri dönüyoruz yine şöyle. Yani ikinci katı yapmış oluyoruz. Başa döneceğiz. Burayı da yaparken şöyle üsttekini gerdirelim. Alttakini de şöyle yapalım. Orası gerilmesin. Evet, başa geldi. Şimdi bunları sık iğne ile dolduracağım. Ben iki kere dolayarak sık iğne yapıyorum. Siz tek de dolayabilirsiniz. Şöyle bir iki tane yaptığım zaman bunu çekmek biraz zor oluyor ama iki tane yapınca burada kalıyor şöyle iyice. Onun için biraz kirpik gibi oluyor iki tane yapınca. Onun için ben iki yere doluyorum. 2, 3, 4, 5 tane yapabilirsiniz buraya, yani yaptığınız deliğe göre. Çok da fazla yapmayın ama. 3 oldu. Bir tane de sar sanırım. Şöyle 4. 4 tane yaptım. 5 yapmayacağım. Şimdi şu araya batıyorum ben. Burada bir tane doluyorum. Şimdi tekrar ikişer tane doluyorum. 1, 2. Bakın burada çok uzun oluyor. Bunu şuradan düğümü çekerek kendimize onu küçültüyoruz. 3, 3 mü oldu? 2 mi oldu? Bir tane daha yapacağım oraya ben. Evet. Şimdi yine şuraya tek dolayarak yapıyorum. Evet, bakın buralar böyle biraz uzun oldu. İki kere dolayarak yaptığımız için. Yan taraf yapacağım. Evet, buraları bitirdim. Şimdi bakın şuraya ortada boşluk bırakmıştık. Oraya batıyorum. Bunu iyice yan tarafa sıkıştırıyorum. Şurayı da çok gerdirmemeye çalışıyorum. O zaman kıvrılıyor. Hemen çekmeden bir ayarlamamı yapıyorum. Sonra çekiyorum. Bakın şimdi şöyle uzun bir pırpır yapacağız.
Belki şunu şöyle kıvırırsam daha rahat ederim. Olmuyor. Şimdi ikinciyi yapacağım. Evet, ikinciyi de yaptım. Şimdi yanındaki pırpıra batıyorum. Tekrar uçlara. Burayı da öbür taraf gibi aynı yapacağım. Şöyle geri dönüyorum. Evet, böyle bitirdik. Yan tarafını da yaptık. Şimdi bu kirpikte tekrar kirpik gibi yapacağız. Kaç tane yapmışız? Üçer tane yapıyoruz. Böyle. Bir. Evet. Evet arkadaşlar, ipim koptu. O yüzden biraz kamera sallandı. Şimdi üçüncüyü de yaptım. Şöyle yanına da geçiyorum. Koparmadan yapıyorum burayı. Buraya da 3 tane yapıyorum. Şöyle bir tanesini yapayım, bırakayım. Videoyu uzatmanın anlamı yok. Hadi bir tane daha yapayım. Bakın. İşte bakın şöyle gösterelim. Şöyle ütü olmadığı için biraz şey duruyor. Bu videom da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atarsanız, yorumda bulunursanız sevinirim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.